Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Sıla.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bugün Fırat ve Sıla ile bir yarışmamız var. Yarışmamızda Yılmaz Morgül'ün özlü sözleri üzerine. <laughs> Biliyorsunuz Yılmaz Morgül çok sevdiğimiz, saydığımız bir sanatçı.
Aynen öyle.
Kendisi hem Vine, Instagram'da hem de şu an katılmış olduğu Survivor'da kendi özlü sözlerini paylaşıyor. Hatta bunu aforizma da deniyor. Ee, bakalım ben size bir özlü sözü göstereceğim ve iki şık vereceğim. O özlü söz nasıl devam ediyor? Bakalım bunu tamamlayabilecek misiniz? Yılmaz Morgül'ün özlü sözünü.
Hmm, kendime güveniyorum işin açığı.
Sen biliyorsundur tahminen.
Evet, bazılarını biliyorum.
Bir örnek verebilir misin mesela?
Ee, hemen vereyim. Ee, senin etiket olduğun yerde fiyatı ben belirlerim.
Sen, senin hiç bildiğin bir şey var mı? Senin fikrin yok. Bakalım bu yarışmada kim kazanacak? Arkadaşlar yarışmayı kazanana sürpriz bir ödül var. Şu an söylemeyeceğim. En sonunda göstereceğim sürpriz ödülü. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Gel ilk soru o zaman.
Neyse ki ödüllü.
Hemen okuyorum. Evet, ödüllü. Sürüden ayrılan koyun. A. Bir düşünsen ki bu bir oyun. B. Aslında nedir senin boyun? Sürüden ayrılan koyun.
Aa.
Ee, kafadan sallama hakkımı kullanıyorum.
Evet.
Evet.
Sürüden ayrılan koyun bir düşünsün ki bu bir oyun.
A mı diyorsun?
Evet, A diyorum.
Bir Yılmaz Morgül sesiyle ver istersen.
Sürüden ayrılan koyun bir düşünsün ki bu bir oyun.
A dedin, doğru cevap. Evet, bir sıfır Sıla öne geçti.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
Evet, istemeyerek ve bilmeyerek, tahmin etmeyerek hemen bir e, dedik ve şu an geldik ikinci soruya.
<laughs>
Evet.
Evet. Ben buraya yarışmaya geldim. Rejim yapmaya değil mi? Kum falı bakmaya değil mi? Yani Survivor'dan bahsediyor.
Ee, rejim yapmaya değil.
A, yani A diyorsun. Ben buraya yarışmaya geldim.
A diyorum.
Rejim yapmaya değil. Dedin.
Aa, evet ya, kafalı bakmaya değil.
<laughs> Ben buraya yarışmaya geldim.
Nasıl biliyorsun ayol?
Kum falı bakmaya geldim.
Aa.
Kum falı bakmaya değil.
Bakmaya değil.
Evet.
iki sıfır nasıl oluyor ya?
Gerçekten e, müthiş şekilde Sıla bir şekilde öne geçti.
Vallahi billahi kendime güveniyordum.
iki sıfır. O zaman geldik üçüncü soruya. Hemen okuyorum. Ünlüler takımında bir şey bir şey yok. Takım ruhu var demiş. A. Uhu muhu mu yoksa B. Tuz ruhu mu? Ne diyorsun?
O ezici güç.
Ünlüler takımında tuz ruhu yok. Takım ruhu var.
Biliyor muydun bunu yoksa tahmin mi ettin?
Kanka tahmin ettim biraz da. Ee, çünkü direkt onun lafıdır yani.
Değil mi?
Bu geçen haftalarda söylemiş olduğu bir laf. Ünlüler takımında tuz ruhu yok, takım ruhu var.
Evet.
O zaman Fırat iki
Evet.
Yakışır zaten bu.
bir yarışmayı bırakmıyor. Yarışmaya tutunuyor.
Bırakmıyorum. Devam.
Geldik dördüncü soruya o zaman. Dördüncü soru şu şekilde. Bu Yılmaz Morgül Survivor'daki en büyük formül mü, Herkül mü?
Formül.
Bence de formül.
Nasıl, oku bakayım mı?
Bu Yılmaz Morgül Survivor'daki en büyük formül.
Bence de formül.
Dedi ve durum iki iki oldu. Yakaladı. Sıla hala yarışmayı kazanma şansı var. Çok iyi başladın yarışmaya. Bence kazanabilirsin.
Hadi Sıla.
Geldik beşinci ve son soruya. Bazı insanlar sadece candır, bazı insanlar da sadece patlıcandır mı, deterjandır mı?
Ya ben deterjandır demiştir diye düşünüyorum.
Deterjandır. Bazı insanlar sadece candır, bazı insanlar da sadece deterjandır diyorsun ve bu yarışmayı Sıla kazanıyor.
Deterjandır. Yanlış mı?
Evet Sıla, sürpriz ödülü ben sana çıkartayım o zaman.
Gerçekten.
Sürpriz ödülümüz bir mor bir mor güldü. Sana bir mor gül hediye ediyorum.
Bir de mor bardakla.
Bunu spreyle yeni boyadığım için biraz hala dok- üzerine dokunmazsan çok sevinirim.
<laughs> İnanamıyorum.
Mor gülün hayırlı olsun.
E ben şey, ne oldum?
Şöyle bardağıyla verelim ya.
Müşerref oldum.
Evet.
Bayağı kokuyor.
Müşerref.
Şu an sprey kokuyor burası bayağı.
<laughs> Fark ettim.
Oh.
<laughs> Evet Sıla'cığım, güle güle kullan gülünü. E, odanın en güzel yerine koyarsın artık mor gülünü.
<laughs> Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Siz de iyiydiniz.
Ben de tebrik ederim Sıla'cığım.
Ben de tebrik ediyorum.
<laughs> Sağ olun.
Ee, çok başarılıydın.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak insan sarrafında isim tahmin edebilecek misiniz? Bakalım tam buradan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.